Dinimizin bizden yapmasını istediği görevlerde de, yapılmasını istemediği şeylerin terk edilmesinde de fert ve toplum için pek çok hikmet ve fayda vardır. Allah'ın hiçbir emir ve yasağında faydasızlık yoktur. Hiçbir şey boş yere emredilmemiştir. Dinimiz, ferdin toplum içinde uyumlu, güvenilir ve hoşgörülü olmasını ister. Bu amaçla bir takım yasaklar getirmiştir. İbadetlerin amaçlarından biri de Müslümanın kötülüklerden uzak durmasını ve kul haklarını ihlal etmekten sakınmasını sağlamaktır. Nitekim orucun farz oluşunu bildiren ayetin son cümlesi bu hususu ifade etmektedir. Ey iman edenler! Oruç sizden öncekilere farz kılındığı gibi Allah'a karşı gelmekten sakınmanız için size de farz kılındı. Orucun farz kılınmasının gerekçesi olarak kişinin kötülüklerden ve haramlardan uzak durmasının zikredilmesi, orucun farz olmasının arka planında Müslümanın cinsel arzularını, konuşmasını, yemesini ve içmesini kontrol altında tutması, huyunu ve ahlakını güzelleştirmesi ve nefsine sahip çıkabilme yeteneğini kazanması vardır. Orucun hikmetlerini ifade eden birçok hadis-i şerif vardır. Bu bölümde bunlardan bir kısmını tahlil ve izah etmeye çalışacağız. Peygamberimiz orucu kalkana benzetmiştir. Kalkan, kişiyi gelebilecek zararlardan koruduğu gibi oruç da Müslümanı cehennem ateşinden korur. Şu hadis bu hususu açık seçik ifade etmektedir. Kalkan savaşta sizi koruduğu gibi oruç da cehennem ateşinden korur. Orucun kötülük ve haramlardan korunmak için farz kılındığının bildirilmesi, ibadetin insanın kişisel ve sosyal hayatındaki yerini ve etkisini bildirmeye yöneliktir. Nitekim Yüce Allah, günde beş vakit kılınan namazın insanı hayasızlık ve haramlardan alıkoyduğunu bildirmektedir. Aynı şekilde orucun da insanı haram ve kötülüklerden alıkoyması gerekir.
Oruç, cehennem ateşine karşı bir kalkan olduğu gibi, kötülüklere karşı da bir kalkandır. Oruç tutan insan, kötü söz ve davranışlardan uzak durur. Şu hadiste Peygamberimiz bu hususu şöyle ifade etmektedir. Oruç bir kalkandır. Sakın bir kimse oruçluyken cahillik edip de kem söz söylemesin. Birisi sataşır veya kötü söz söyleyecek olursa, ben oruçluyum, ben oruçluyum desin. Oruç sadece iştah ve şehveti dizginlemek değildir. Ayrıca dilini kötü ve çirkin söz söylemekten korumaktır. Oruçlu cahillik edip kötü söz söyleyemez, kavga edemez, etmemelidir. Birisi sataşsa bile oruçlu Müslüman buna karşılık vermemelidir. Nitekim Peygamberimiz bu hususa şöyle işaret etmiştir. Oruç sadece yemeği ve içmeyi terk etmekten ibaret değildir. Aynı zamanda oruç, çirkin, kötü ve kaba sözlerden uzak durmaktır. Eğer oruç bulunduğun sırada birisi sana sataşır, sövüp sayar, bağırıp çağırır, kaba ve çirkin davranırsa ona ben oruçluyum, ben oruçluyum de. Kişiyi haram ve kötülüklerden korumayan oruç amacına ulaşmamış demektir. Peygamberimiz bu hususu şöyle dile getirmiştir. Kim yalan sözü ve yalan ile iş yapmayı bırakmazsa, Allah'ın onun yemesini ve içmesini terk etmesine ihtiyacı yoktur. Hadis, orucun gayesinin insanın edep ve ahlakını iyileştirmek, onu kötülük ve haramlardan korumak olduğunu ifade etmektedir. Böyle bir oruçtan istenilen sevap da elde edilemez. Nitekim Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, nice oruç tutanlar vardır ki onların oruçtan nasipleri sadece aç ve susuz kalmalarıdır. Nice geceleri namaz kılanlar vardır ki onların namazdan nasipleri sadece uykusuz kalmaktır buyurmuştur. Dolayısıyla oruç tutan insan yalan, yalancı şahitlik, gıybet, iftira, hile, aldatma, kötü söz ve benzeri davranışlardan uzak, iş ve işlemlerinde, söz ve sözleşmelerinde, alım ve satımlarında dürüst ve doğru olmalıdır.
Oruç, kişiyi fuhuş ve edep dışı davranışlardan alıkoyar. Bu hususu Peygamberimiz şöyle ifade etmiştir. Evlenmeye gücü yeten evlensin. Çünkü evlilik gözü yabancı kadınlara bakmaktan alıkoyar, harama düşmekten korur. Evlenmeye gücü yetmeyen kimsenin oruç tutmasını tavsiye ederim. Çünkü orucun şehveti kıran bir özelliği vardır. İnsanın günah işlemesine genellikle iki şey sebep olur. Biri şehevi arzuları, diğeri dili ve midesidir. Şehevi arzularına, diline ve midesine sahip çıkıp kelime-i şehadeti kalpten söyleyen ve her yönüyle bunun gerekçelerini yapan Müslüman, kulluk görevini yapmış, ahirette cenneti kazanmış olur. Peygamberimiz bu hususu şöyle ifade etmiştir. Kim diline ve ırzına sahip çıkacağına güvence verirse, ben de o kimsenin cennete gireceğine güvence veririm. Oruç, nefsin isteklerinden iradi olarak uzak durabilmektir. Bu yönüyle oruç bir irade eğitimidir. Aynı zamanda açlık ve susuzluğun verdiği sıkıntıya dayanma yönüyle de bir sabır eğitimidir. Yüce Allah, ey iman edenler! Sabır ve namazla Allah'tan yardım dileyin. Şüphe yok ki Allah sabredenlerle beraberdir. Sabredenlere ecirleri hesapsız olarak tas tamam verilir anlamındaki ayetlerle sabrı teşvik etmektedir. Sabrı öğrenmenin bir yolu da oruçtur. Çünkü oruç sabrın yarısıdır. Ramazan ayı da sabır ayıdır. Sabır aydınlıktır. Sabırlı insan bu aydınlıkta yolunu şaşırmaz. İnsanın hayatta başarılı olabilmesi için iradesine hakim olması ve güçlükler karşısında dayanabilmesi, yani sabredebilmesi gerekir. Nefsin isteklerinin kontrol altına alınmasında oruç etkili bir yoldur. Toplum hayatındaki azgınlık ve taşkınlıklar genellikle insanın nefsani zevklere düşkünlüğünden kaynaklanır. Oruç, insanı nefsani zevk ve şehvetler peşinde koşturan, nefsine ve halka zulmetmesine sebep olan nefsi emmareyi teskin etmenin ilacıdır. Ayrıca oruç, yoksulların durumunu daha iyi anlamaya, dolayısıyla onların sıkıntılarını giderme yönünde çaba sarf etmeye vesile olur.
Orucun sağlık açısından pek çok yararları bulunduğu uzman hekimler tarafından ifade edilmektedir. Oruç, bir yıl boyunca çalışan vücut makinesinin dinlenmeye ve bakıma alınması gibidir. Oruç, özellikle mide ve sindirim organlarının dinlenmesi için iyi bir perhizdir. Peygamberimiz her şeyin bir zekatı vardır. Bedenin zekatı da oruçtur buyurmuştur. Sonuç olarak oruç tutan Müslüman, Allah ve peygambere itaat etmiş ve büyük sevap kazanmış olur. Allah'ın verdiği nimetlere şükretmiş ve aç kalanların hallerini öğrenmiş olur. Sağlığını korumuş, nefsini terbiye etmiş ve irade eğitimi yapmış olur. Sabır ve metanet kazanmış, kötü söz ve davranışlardan korunmuş olur. Ahlakını güzelleştirmiş ve imanının bilincine ermiş olur. İbadet zevkini tatmış, Allah'ın rızasını ve cennetini kazanma yoluna girmiş olur.